Herkese merhaba arkadaşlar. ZEVEGA kanalına hoş geldiniz. Bugün harika bir oyun oynuyoruz. Stumble oynuyoruz. Bakalım. Hemen başlayalım. Hep birinci olacağımı düşünüyorum. Videomu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Koş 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 koş. Birinci miyiz? Şu an birinciyiz galiba. Dur. Zıpla. Bu çok hızlı dönüyor. Birinciyiz galiba. Hop. Yay. Diğerlerine bakalım. Şu mikrofonum uzak kalmış. Bu arada beklerken anlatayım. Bir önceki videoda kulaklıkla çekim yaptım. Ama şöyle bir durum oldu. Kulaklığımı robot süpürge yedi. <laughs> Robot süpürge takıldı ve yani parça parça olmuştu. Kurtaramadık <laughs> rahmetliyi. O yüzden şu an mecburen kulaklıksız çekiyorum. Yakında yeni bir tane alacağım. İnşallah. İlk turda 12 kişi kazanıyor. Sonra bu 6 kişi yeniyor. Sonra 3 kişi yeniyor diye biliyorum. Uzun zamandan sonra ben de ilk defa oynuyorum. Tur sona erdi. Hadi bakalım. 24 kişiden 10 kişi kalmışız. Oyunun heyecanıyla başladım. Ama ismi falan değiştirmemişim. Onları da şimdi değiştireceğim. Hadi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aa! <laughs> Durun ben geçeceğim. Çok iyi oynuyorum ha. Ben eskiden de oynuyordum. Ama telefondan oynuyordum. Bilgisayardan ilk defa oynuyorum. Ama görünce de oynamak istedim. Size de çekmek istedim videosunu. Çok seviyorum çünkü bu oyunu. Bak şimdi. Aa!
Kazandık. O daha neredeler? Ben bu haritayı hatırlıyorum. Aa, ben kazanmak istiyorum ama. Bu arada yakında biraz daha kitlemiz büyüyünce, sizler biraz daha abone olunca soru cevap yapacağız. Ay, yanıyordum. Soru cevap yapmak istiyoruz. Bizi daha iyi tanımanız için. Vloglar da gelecek. Şu an hatta... Oo. Allah aşkına yanın. Bir tane gezi vlogu çektik. Ay, kaybettim sandım, kazanmışım. Yakında o da gelecek. Kazandık. Şimdi ben adımı nereden değiştireceğim? Harika. Bunu ilk defa görüyorum. Ben oynarken bu yoktu. Çok uzun süre oldu oynamayalı. Oo. Bu ne? Heh. Beni geçemezsiniz. Aa, bu çok zor. Aa, öleceğim. Yine kazandık. Bak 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 bak. Jurassic Rush. Ay, hemen başlıyor bu da. Bakalım nasıl bir şey. <laughs> Durun.
Ay. Koş koş. <gasps> Bu ne? Allah. Hayır. Hayır. Heh. Ne oluyor? Hayır. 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 Önümden 40 kişi gitti zaten. 40 kişi gitti zaten önümden. Hadi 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 hadi. <laughs> Önümde biri var mı acaba? Aa. Ya hayır. GG falan değil. Yürü. Yürü. <laughs> Yürü. 2'de 2. Bu sefer de böyle olalım. Hadi bakalım. 3'te 3 yapıp videoyu kapatacağım. İnşallah kazanırım. 3 kere kazanırsam benim için harika. Bu çok zor. Bu çok zor. Koş. Koş kızım. Koş kızım. Hayır, vurmasınlar kızım sana, koş. Koş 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 koş. Toplara yakalanmadan. Toplara yakalanmadan koş. Sakin sakin koş. Gidin. Ay. Gidin. Bir vurma. Ah. Koş. Koş. Toplara çarpma. Ay, toplara çarpma. Hadi bakalım. Aa, çok da az önceki çok tatlıydı. Oo, bu sefer çok hızlı kazandılar. Normalde beklerdik. Bekleniyor yani 12 kişi tamamlanması için. Bu sefer aşırı hızlı herkes kazandı. Bu biraz beni korkuttu. Hop. Hop. Bak bana çarpmayın. Koş. Koş koş koş. Tamam tamam tamam. Eğlenir misiniz? Kimse eğlenmiyor. Ay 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 ay. Kimse eğlenmiyor ama böyle olmaz.
Birileri artık eğlensin. Uçuyordum, uçuyordum, uçuyordum. Aç. Heh, heh. Tamam. Ya bir sakin olun ya. Ay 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 ay. Eğlenmişler. Az önce bir kere zıpladık, bir daha zıpladık ya. Orada büyük ihtimalle hepsi eğlendi. Öyle oynuyorlar. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Yine bu geldi. Koş. Koş. Koş koş. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Yürü. Yürü, hiçbir şey olmaz. Bak geçti seni. Yürüsene. Yürüsene, boş ver. Vurur eder. Geç. Heh, geçtik onu. Tamam. Heh. Önüme geçti ya. Hayır ya, hayır ya. Koş. Koş, tamam, boş ver. Boş ver. <laughs> Tesadüfi kazandım. <laughs> Aşırı tesadüfi kazandım. <laughs> Level 3'e geldik arkadaşlar. Ben burada bırakıyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma <laughs> abone olmayı unutmayın. Farklı istediğiniz oynamamı istediğiniz oyunlar varsa da yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.